Sezai Karakoç'un hatıraları yayınlandı vefatından sonra. Bu hatıralarda çok dikkat çekici, onun çalışmalarına ışık düşüren bölümler var. Bunlardan bir tanesi de onun daha ortaokul yıllarındayken Farsça öğrenmeye çalışması kendi çabasıyla ve bu öğrendiği Farsçayla da çeşitli Farsça eserler okumaya çalışması olduğunu görüyoruz. Okumaya çalıştığı, okuduğu Farsça eserlerden bir tanesi de Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi'dir. Yetiştiği bölge ve ailevi arka plan itibariyle Hazreti Mevlana'nın Mesnevisinin Sezai Karakoç'un gündemine erken vakitte girmesi şaşırtıcı değil. Hafız'ın Divanı gibi, Fuzuli'nin şiirleri gibi, Fuzuli'nin mesela Hadikatü Süedası gibi sonradan kendisi ondan bir bölümü yeniden yazacaktır. Bunlar şaşırtıcı değil. Hemen erken bir dönemde Farsçaya yönelmesi, Arapçadan bile önce Farsçaya yönelmesi, Sezai Karakoç'un yaşadığı dönemde bu coğrafyada şiirin hala Farsça ile beraber düşünülüyor olmasından, medreselerde hala Farsçanın öğretiliyor ve Farsça üzerinden önemli Fars şiirin önemli temsilcilerine, önemli İranlı şairlere gidiliyor olmasından da kaynaklanıyor. Dolayısıyla erken bir tarihte, çok hayatının baharında Sezai Karakoç Hazreti Mevlana'yla ve Mesnevi ile tanışıyor. Hem de kendi orijinal dili üzerinden tanışıyor. Bu tanışıklığın onda ömür boyu etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. Hatta şunu bile söyleyebiliriz. Hazreti Mevlana'nın şiire bakışında hepimizin bildiği bir husus var. Şiir onun için aslında Anadolu'da rağbet gören bir enstrüman olduğu için önemli. Yoksa Hazreti Mevlana'nın kendisi şair olmak arzusunda değil. Sezai Karakoç'un kendi şairliğini algılayışında da Hazreti Mevlana'nın bu etkisinin olduğunu söyleyebiliriz. O da şiiri dönüştüren, Türk şiirini dönüştüren bir şiir yazmış olmasına rağmen, Türk şiirinin büyük dönüşümünde etkili bir aktör olmasına rağmen kendi şiirini algılarken şiirini hep başka yüce bir mesele, bir yüce fikir ve ideal için yazdığını bize hissettirir. Zaman zaman da bunu söyler. Hazreti Mevlana ile Sezai Karakoç'un ilişkisi sadece Mesnevi üzerinden değildir. Kendisi Mevlana diye bir kitap da yazmıştır. Bu kitapta biz şunu görürüz. Sezai Karakoç Hazreti Mevlana'yı hakikaten ciddi olarak okumuş ve anlamıştır. Birkaç değerlendirme yapar. Bu değerlendirmeler Yani Hazreti Mevlana'nın eserlerini nasıl zihninde doğru konumlandırdığını, nasıl doğru tasnif ettiğini gösterir bize. İşte Divan-ı Kebir'le Mesnevi'yi mukayese eder. Divan-ı Kebir'in ondaki vecd ve coşkunun ürünü olduğunu, Mesnevi'nin ise daha halka yönelik yazılmış bir kitap olduğunu söyler ki bu son derece doğru bir tespittir. Bunun dışında da çeşitli şiirlerinde atıflar, çeşitli yazılarında atıflar görürüz. Ama bu atıflar yani diğer İslam büyüklerine, diğer tasavvuf ve ilim ehline yapılan atıflardan da farksızdır. Yani istisnai bir Hazreti Mevlana atfını bulunduğunu söylemek çok kolay değil.